İyi günler, Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. İleri teknoloji ve yeşil üretim. Cengiz Holding yenilikçi ve çevre dostu üretim stratejileriyle dikkat çekiyor. Enerji Grup Başkanı Ahmet Cengiz, şirketin ilerleme hedeflerine ulaşması için ileri teknoloji ve Ar-Ge'ye yönelik yatırımlarını hızlandırdıklarını açıkladı. 2025 yılı itibarıyla tamamen yenilenebilir enerji odaklı projelere öncelik vereceklerini ifade eden Cengiz, sanayi, enerji ve inşaat gibi farklı iş kollarında yeşil enerji çözümlerine ağırlık verileceğini belirtti. Ahmet Cengiz, uluslararası arenada büyümeyi hedeflediklerini vurgulayarak, önce Özbekistan'daki doğal gaz kombine çevrim santralinin tamamlanmasını hedeflediklerini belirtti. Ardından Bosna Hersek, Hırvatistan ve Romanya gibi ülkelerde önemli altyapı projeleriyle etki alanlarını genişleteceklerini açıkladı. Cengiz İnşaat'ın bu projelerde aktif rol oynadığını ve çeşitli altyapı çalışmalarına devam ettiğini kaydetti.